Bad Boy Pistons'ın yeni bölümüne, ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölüm gayet sevildi. Bir sürü takas önerisi vermişsiniz bana. Şimdi onları dikkate alacağım. Bu serinin adı neden Bad Boy Pistons diye DM'den iki tane mesaj aldım. Abi Bad Boy Pistons ne diye. Yaşı biraz daha küçük kardeşlerime açıklayayım. Bad Boy Pistons aslında Michael Jordan dönemindeki Detroit Pistons'ın lakabı. Bu dönem başarılı olan Detroit Pistons'ın işte Isiah Thomas'la, Joe Dumars'la, Bill Laimbeer'la Detroit Pistons'ın lakabı Bad Boy Pistons. Hatta ondan sonra 2004'te Pistons yine şampiyon oluyor ve o Pistons'ın lakabı da Bad Boy Pistons 2. Yani onların ikinci versiyonu gibi. Şimdi biz de Detroit Pistons olduğumuz için takımın tarihinde en başarılı olduğu dönemdeki kimliğe getirmek istiyoruz. Yani şimdi takımdaki çocuklar hep iyi çocuklar. İşte Cade Cunningham'ler, Jaden Ivey'ler falan hepsi iyi çocuklar. Biz biraz bunlara Bad Boy Pistons kimliği kazandırmaya çalışacağız bu seride. Bu sefer lafı uzatmadan duyurusuz muyurusuz direkt bölüme geçelim. Sadece desteğinizi göstermek için beğeni tuşuna basarsanız hem daha çok insanın karşısına çıkar hem de bana destek olmuş olursunuz. Beğeni tuşuna basmak bedava. Hepimiz bir kere beğeni tuşuna basalım. En son bıraktığımız yer burası. Beklediğimizden iyi gitmiştik. 14'e 13. Aslında takasın son gününü beklemeye gerek yok. Çünkü çok maç kazanıyoruz. Ben Bojan Bogdanovic'ten direkt bölümün başında kurtulacağım. Bölüm başlar başlamaz Bojan Bogdanovic'ten kurtulacağım. Ama ne karşılığında? Şimdi hem gerçekçi bir takas yapmamız lazım hem de işimize yarayacak bir takas yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Draft hakkı alacağım Bojan Bogdanovic karşılığında. Washington Wizards, San Antonio o 8. mi? San Antonio nasıl 8. ya? Sacramento çok aşağılarda. Utah, Portland. Ben Portland'ın düşüşe geçeceğine inanıyorum. Portland'ın draft hakkını bir soracağım. Bu Portland nasıl maç kazanacak ki? Kendi draft hakları kendilerinde değil. Nerede kendi draft hakları? Lottery Protected olarak burada. Ya bu Lottery Protected olayı çok kötü ya. Ben direkt almak istiyorum abi bu şeyi. Lottery Protected almak istemiyorum. Neyse devam edelim. Diğeri kimde? Washington Wizards'ı değil mi? Washington'ın draft hakkı nerede 2024? Ya Lottery Protected diyor bu da ya. Başlayacağım ha. Nets nasıl? Brooklyn Nets nasıl? Bak Brooklyn Nets de 13. Nets'inkini alabiliriz. Brooklyn Nets'in draft hakkını alabiliriz. Houston'daydı. Ve karşılığında aslında çok da bir şey istemiyorlar. Ama ben karşılığında size güzel şeyler vereceğim. Bu takası böyle yaparlar mı sizce? Ya aslında Bojan Bogdanovic için mesela Houston, çünkü biz Brooklyn'in draft hakkını alıyoruz ama Houston Rockets'tan alıyoruz. Houston playoff kovalayacağı için Bojan Bogdanovic gibi böyle veteran bir şeye ihtiyaçları olabilir. Hani zaten 2 senesi var. Alperen'imiz var, Jalen Green'imiz var, Jabari Smith'imiz var. Bunların yanına bir tane veteran ekleme yaparak bu genç oyuncularımıza bir playoff alışkanlığı kazandıralım diyebilirler. O yüzden çok da bana uzak gelmedi bu iş. Takası bir teklif ettim. Isaiah Livers'ı istiyorlar. Ben başka oyuncu vermeyeceğim de 2028 Dallas'ın draft hakkını verelim. Bir tane daha birinci tur istiyorlar. Verilir mi? 2028'i veririm ya. 2028'e kadar biz çok iyi olmuş oluruz. Bu takası yapacağım. Bojan Bogdanovic'i yolluyoruz. Onun yerine güzel bir birinci tur draft hakkı alıyoruz. Takası yapacağım. Zaten Bojan Bogdanovic'ten bana bir fayda gelmezdi. Jock Landale'ı da takımımda istemiyorum. Jock Landale takımımda pek istemediğim bir oyuncu ama şimdi Furkan Korkmaz var.
Aa, gerçi bunları 60 gün takaslayamıyoruz. Doğru. Alır almaz takaslayamıyoruz. Doğru, öyle de bir şey var. Şimdi bu bölümün takasını yapmış olduk yani. Bu bölümün takasını yaptık. Bakalım bu takas bizi daha kötü bir hale getirecek mi? Joe Harris'e ilk 5 başlatıyor ya. Joe Harris donuyor abi. Jock Landale'dan süreleri alırım ben. Furkan Korkmaz'a veririm. Furkan biraz süre alsın. Furkan oyna oğlum biraz. Ya şimdi ben bu oyuncuların da gelişmesini istiyorum. O yüzden yani genç oyunculara biraz daha fazla süre vermek istiyorum. Cade Cunningham bir 26 dakika oynasın. Jalen Duren 25 dakika oynasın. Genç oyunculara biraz daha fazla süre verdik. Şimdi Utah, Brooklyn ve Brooklyn. Bu 3 maç bizim için çok önemli çünkü bunlar kötü olmak için benim rakiplerim. Bunlara yenilirsem kötü olabilirim. Utah kaybettik. Güzel. Güzel. Hadi 3'te 0. Yapma yapma, tamam. 15-15 gidiyoruz. Boston'a zaten kaybederiz. Şuralarda bak, ben bu Houston maçını oynamak istiyorum. Bu Houston maçında bu bölümde bir maç yapacağım. Takas yaptım. All-Star'a kadar simüle ederiz. Bu Houston maçına bir takımı denemek istiyorum. O Houston maçına kadar maç kaybedelim abi. Oo, bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Houston'a kaybettik. Utah bir daha kaybet. Güzel. Güzel. Bak kötüleşmeye başladık. Bojan Bogdanovic takası bizim için işe yaradı. Kazandık. İki tane üstte kazandık ama bu olmadı. Kim kazandırmış? James Wiseman. Cunningham nasıl bir sezon geçiriyorsun? Cunningham 18 sayı atıyor. 2.5 rebound, 3.5 asist. Ama Cunningham'in sıkıntısı da az süre alıyor tabii. Onunla da alakalı. Şimdi bir de şeye bakacağım. Training'den bireysel antrenman, mesela Cade Cunningham'e nasıl bir antrenman yaptırabiliyoruz? Load management, skill training focus. All around PG, outside scoring. Dış şutunu mu geliştirsek Cade Cunningham'in? Ben Cade Cunningham'in dış şutunu geliştireceğim. Outside scoring PG yapacağım. Marvin Bagley önemli biri değil gerçi benim için. Jaden Ivey ofansif SG olarak çalışıyormuş. Playmaking SG olarak da çalıştırabiliriz. Ofansif kalsın ya. Cade Cunningham'e bir mentörlük yapsın ama kim? Mesela Victor Oladipo'dan alabileceği bir badge var mı? Savunmasını geliştirebiliriz Cade Cunningham'in. Yani biraz savunmasını geliştirebiliriz. O yüzden Victor Oladipo'dan şunları alsın abi. Victor Oladipo biraz savunma çalıştırsın. Chase down artist, daha hızlı zıplamasını sağlayan pogo stick falan filan. Victor Oladipo bunu çalıştırsın. Ben Houston maçına gidiyorum. Kaç dakikadan oynuyoruz bu arada? Kaç dakikadan oynuyoruz? 5 dakika. 8 dakika yapalım. Houston maçının ikinci çeyreği, ikinci yarısını oynamak istiyorum. Bakalım ikinci yarıya nasıl bir farkla gireceğiz. En azından takımı tanımak istiyorum. Tamam. 60'a 58 skor. Oo, 11 dakika diyor. Son çeyreğini oynarız o zaman. Son çeyreğini oynayalım. Bütün takımı görelim. Tamam. Son 2 dakika 3. çeyreğin bitmesine. Buradan itibaren oynayalım. Bir takımı tanıyalım ya. Takımımızda kimler var, neler var, kim ne yapar. Önümüzdeki seneler için işte şeyine alışmamız lazım. Shot release'lerine alışmamız lazım. Bu oyuncuların neleri yapabildiğini bilmemiz lazım. Yani belki gameplay'de Jaden Ivey kötü diyeceğiz ve onu takaslamaya çalışacağız. Bir takımı sahada görmek her zaman iyidir. Bu maçı bilerek kaybetmeyeceğim. Fred VanVleet çembere gitti. Bojan Bogdanovic eski dost karşımızda. Marcus Sasser var. Şu an Cade Cunningham değil, yedek 5'le sahadayız ama Jalen Duren var. Bir set oynayacağız, onu oynayalım. Jalen Duren perdeye geleceksin. İyi perde alırım Jalen Duren'den.
Jalen Duren'e alley-oop pası atsak tutamaz. Marcus Sasser çembere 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 faulü aldı. Basket faul olmadı. Şimdi bizim ikinci beş çok güçlü olduğumuz bir yer değil. Ama çok genç oyuncu var. Mesela Marcus Sasser skorer bir oyuncu olabilir diyecektim. Faul kaçırdı. Jalen Duren güvendiğim bir oyuncu. Uzunları mı iyi? Isaiah Stewart, Jalen Duren ikilisi bence gayet iyi. Kiss kuleler kurabiliriz orada. Isaiah Stewart'ın acaba oyunda üçlüğü var mı? Gerçekte bu sezon atmaya başladı. Bu arada Bojan Bogdanovic intikam alır gibi oynuyor bizde. Bakalım Isaiah Stewart'ın oyunda üçlüğü var mı? Marcus Sasser bak, Isaiah Stewart boş kalacak. B eksi gözüküyor. B eksi gözüküyor. Bogdanovic savunamaz herhalde. Çembere gittim. Rebound aldı. Jalen Duren bitirdi. İşte bunu istiyorum. Jalen Duren'den işte bunu istiyorum. Daha fazlası değil, daha azı değil. Hücum reboundlarına saldırsın. Orada atletik bir vücut olarak dursun. Jalen Duren'den bunu istiyoruz. Fred VanVleet. Fred VanVleet'e zıpladık. Fred VanVleet üçlü isabetsiz. Şimdi sakin sakin set oynayalım. Jalen Duren'e top indireceğiz. Aa, bırak bırak bırak. Seti boş ver. Seti boş ver. Hop, Isaiah Stewart boş çıktı gerçi. İyi perde, iyi perde. Isaiah Stewart üçlüğünü yolladı. Isaiah Stewart yok. Isaiah Stewart da çok zor. Jalen Duren bloklayabilir misin? Bloklayamaz. Daha bir de çaylağımızı göremiyoruz. Ausar Thompson'ı göremiyoruz. Vur, vur. Jalen Duren vur. Jalen Duren vur. Jalen Duren vur. Bu takımın aslında Cade Cunningham'le birlikte üzerine kuracağımız ikili. Jalen Duren, Cade Cunningham. Jalen Duren de iyi sinyaller. Oha siktir lan. Bir şey anlatıyoruz burada ya. Bir şey anlatıyoruz burada ya. İyi sinyaller verdi diyecektim Jalen Duren'de. Ya Marvin Bagley'den bir şey olur mu ya? Marvin Bagley'den bir şey olma ihtimali var mı? Bakalım. Jabari Smith'i iter herhalde. Jabari Smith'i iter. Omzundan döndü. Çok iyi. Çok iyi sayı. Marvin Bagley'den posttan fadeaway attık. Ama adam olur mu bilmiyorum. Justin Holiday miydi? Aaron Holiday miydi? Bu buradaki Holiday hangisiydi ya? Jabari Smith, Marvin Bagley bak. Bunu savunabilmesi, bir dış oyuncuyu savunabilmesi çok önemli bizim için. Savundu, savundu. Çok da iyi savundu bak. Marvin Bagley'e yükseleceğim. Utanmasam Marvin Bagley'e yükseleceğim. Bir daha Marvin Bagley'e git lan. Bir tane daha oynar mısın? Bir tane daha oynar mısın? Çok iyi, çok iyi. Fake'ini gösterdi, zıplattı ve bitirdi. Marvin Bagley Hakeem Olajuwon kılığında girmiş sahaya. Ön yargılarımı yıktı bu iki hareketle. James Wiseman'den bir şey olur mu? James Wiseman'ı böyle kullanabilir miyiz? Alley-oop smacı geldi James Wiseman'den. Marcus Sasser çok iyi oynadı oraya ve alley-oop smacı geldi James Wiseman'den. 95-95. Artık Bojan Bogdanovic'e bir dur diyelim. Çok attı şu ana kadar. Oliver zıpladı Bojan Bogdanovic'e, isabetsiz. Rebound James Wiseman'den. Marvin Bagley'den perde aldı. Marcus Sasser üçlüğünü yolladı. Marcus Sasser isabetsiz ama Marvin Bagley orada. Marvin Bagley orada. Bir daha omzundan döndü, bu sefer kaçırdı. Artık kaçır abi. Bunu da atsa, hücum reboundunu alıp bunu da atsa sokaklara dökülürdük. Şutörümüz yok. Jabari Smith kaçırması lazım. Wiseman. Ya uzunlardan memnunum ya. Uzunlar gayet iyi gösterdi kendilerini. Marvin Bagley tam sağa topu sürdü, smaçla bitirdi. Marvin Bagley, James Wiseman ikisi de çok iyi sınav veriyor. Jalen Duren o da fena gözükmedi. Bir Isaiah Stewart'tan bir şey görmedik şu an. Cade Cunningham oyunda. Şimdi asıl denemek istediğim adam oyunda. Cade Cunningham. Alperen'i bloklar mıyız James Wiseman? Alperen tabi akıllı zıplattı. Cade Cunningham'i bir oyuna sokalım ya. Marcus Sasser'ı mı perdelerden çıkaracağız gerçekten? Gerçekten Marcus Sasser'ı mı çıkardık? Cade Cunningham'le alçak pasta oynayacağız.
Cade Cunningham'le alçak post oynadık. Çok iyi sıyrıldı o da. O da çok iyi sıyrıldı. Cade Cunningham hiç beklemediğim bir anda bir up and under yaptı ve bomboş turnikeye attı. Hayır hayır hayır, olmaz. Öyle bir alley-oop yok. Cade Cunningham, senle oynayacağız. Senle oynayacağız. Yap ekstra. Marvin Bagley, bir de üçlük mü var? Bir de üçlük mü var? Kim bu adam? Kim bu adam lan? Süperstarımızı bulduk. Cade Cunningham'ı falan boş verin beyler. Cade Cunningham falan çok önemsiz şu an. Bu takımı kimin üzerine kuracağımızı bulduk. Marcus Sasser boşsun. Marcus Sasser pasını verdi. Marvin Bagley bir turnike daha. Marvin Bagley'nin 24. sayısı. Takımı taşıyor. Detroit'in anahtarlarını Marvin Bagley'e teslim edeceğiz belli ki. Jalen Green üçlüğünü yolladı. Jalen Green isabetsiz. Rebound Isaiah Stewart'ta. Ausar Thompson'a üçlük atmak çok iyi bir tercih değildir ama Ausar Thompson da gerçekte çok kullanır. Dillon Brooks indirmeyeceğim aşağı. Dillon Brooks şut atıyorsan at. Aşağı indirme ama Bogdanovic bitiriyor bizi burada. Bogdanovic pasını verdi. Alperen yine zıplattı. Fade away isabetle. 104-103. Cade Cunningham ne oynuyoruz bakalım. Ah, yanlış adama attık ama oradan da bir şey çıkardık. Ausar Thompson köşe üçlü. Ausar yapma, sok bunu. Dillon Brooks üçlüğünü attı, atarsa öne geçecekler, kaçırdı, tamam. Hiç fena set değildi az önce. Sakin bakalım ne oynuyoruz. Devam devam devam. Çok iyi perde. Çok iyi perde. Fake'ini gösterdi. Cade Cunningham aşağı indirdi. Stewart smaçla bitirdi. Bizim uzunlar ne böyle ya? NBA'nin en iyi uzunları bizde gibi gözüküyor şu an. Gerçi Houston'a karşı oynuyoruz diye de öyle gözüküyor olabilir. Houston da öyle gösteriyor olabilir. Bojan Bogdanovic şutunu kaçırdı ama Alperen basket faul aldı. Cade Cunningham üçlükte boş kaldı. Cade Cunningham üçlüğünü yolladı, kaçırdı. Jalen Duren reboundunu aldı. Jaden Ivey, bir de onun şutunu görelim. Jaden Ivey. Ya aslında oynaması heyecanlı bir takım olacak. Yani bu takımda kimi yollayacağız bilmiyorum. Kimi yollayacağız bilmiyorum gerçekten. Isaiah Stewart'ı falan yollarız da. Yani Jalen Duren'i de Cade Cunningham'i de yollamak istemiyorum. Ama Jaden Ivey'i yollayabilirim çünkü savunma konusunda bana çok eksik çıkarabilir. Jalen Duren bu arada faulü yaptı. Çünkü yani Cade Cunningham, Jaden Ivey ikilisi savunma konusunda çok iyi bir ikili değil. Orada Cade Cunningham'in yanına iyi bir savunmacı çekebiliriz. Cade Cunningham çembere gidecek. Cade Cunningham spinini attı. Fake'ini gösterdi. Fred VanVleet'i zıplatamadı. Turnikeyi kaçırdı. Jaden Ivey'nin üzerinden Jalen Green üçlü. Bak işte. Savunmacı eksiği bu. Bu tamamen savunmacı eksiği yediğimiz şut. Devam devam. Cade Cunningham'dan devam ya. Fred VanVleet üzerinden spin orta mesafesine attı. İsabetsiz Jaden Ivey orada. Jaden Ivey orada. Sakin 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 çıkalım. Gel bakayım. Jalen Duren hücum reboundu bırakmıyor kimseye. Cade Cunningham. Cade Cunningham çembere gitti. Pasını indiremedi. Cade Cunningham'dan top kaybı. Cade Cunningham çok iyi gözükmüyor. Cade Cunningham çok iyi gözükmüyor. Fred VanVleet bitirdi. Farkı 3'e çıkardı. Aa, bir top kaybı daha mı? Bir top kaybı daha. Bir top kaybı daha. Hava atışı olacak. Jaden Ivey Cade Cunningham'dan daha iyi gözüküyor olabilir. Hava atışını alırız herhalde ama. Dillon Brooks, Isaiah Stewart. Bunu da alalım. Bunu da alamazsak bırakıp gidelim. Tekrar Cade Cunningham'deyiz. Cade Cunningham'deyiz.
Çok iyi perde. Çembere gitti Cade Cunningham. Faulü aldı. Basket faul mü? Hayır. Ya bu nasıl basket faul değil ya? Şu bir, şu bir. Faulleri sokabilmesi benim için önemli. Farkı 1'e indireceğiz. Çünkü ben faul çizgisinde sıkıntı yaşayan bir adamım. Faulleri sokabilmesi gayet kafi benim için. Ama driblingleri çok iyi değil, onu söyleyeyim. Çok yavaş dribbling stilleri, hareketleri. Crossover'ı, behind the back'i çok yavaş. Harrison'dan üçlük yemeyiz değil mi sakat sakat? Ausar Thompson eline sağlık. Fred VanVleet orta mesafeye gitti. Orta mesafesi isabetli. Cade çok yavaş çünkü bak bunun üzerine patlayamıyor çembere. Cade Cunningham çembere gitti. Cade Cunningham turnikesi isabetli. Hiç beklemediğim bir turnike geldi Cade Cunningham'den. Fark tekrar bir. Ama savunamıyoruz ki. Ben bu arada Isaiah Stewart'ı çıkarıp son toplar için Marvin Bagley'i oynatacağım. Çünkü maç sonunda sahada kalmayı hak etti. Alperen Şengün'den smaç yedik bu arada. Maç topunda sahada kalmayı hak etti. Cade Cunningham çok iyi pas. İşte bu yüzden bu takımın anahtarları sende. Herkesi görebiliyorsun. İyi bir pasörsün. İyi bir playmaker'sın. Fakir Doncic'imiz ya. Cade Cunningham bizim fakir Doncic'imiz. Fred VanVleet üçlüğünü yolladı, kaçırdı. Jaden Ivey de deli atıcımız bizim. Şut tercihleri çok iyi olmayan skorerimiz. İşte bu. Budur. Jaden Ivey de budur. Jaden Ivey çembere kadar gider misin? Jaden Ivey çembere gitti. Jaden Ivey turnikesi basket faul. Buyuz işte biz. Buyuz. Jaden Ivey 1'de 1 atacağız. Şöyle farkı 2'ye çıkaralım. Kaçırma ama, kaçırma ama. Jalen Green çembere gitti. Orta mesafesi öne geçtiler. İşte kaçırırsan böyle olur. En güvendiğimiz yere gidiyoruz. En güvendiğimiz yere gidiyoruz. Jaden Ivey bu arada boş mu kaldı? Hayır. Hayır. Sakin. Boşaltın abi. Marvin Bagley'e double team geliyor. Marvin Bagley itti. Gayet itti. Turnikesi ah kaçırma be. Fred VanVleet çembere gidecek. Fred VanVleet step back. Orta mesafesi isabetli. Fark 3. Marvin Bagley kaçırma. En güvendiğimiz adamsın ya. Marvin Bagley'e perde geldi. Jaden Ivey çembere gidecek. Jaden Ivey ters smacını vurdu. Farkı 1'e indirdi. Jaden Ivey'den ters smaç geldi. Fred VanVleet'i durduralım artık. Hadi. Hadi yapabiliriz çocuklar. Yapabiliriz. Topu elinden çıkarsınlar yeter. Ya ama bu iki dış savunmacıyla nasıl yapabiliriz onu da çok bilmiyorum ama. Cade Cunningham'ın üzerinden el üzeri, el üzeri, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Haydi hızlı çıkalım. Haydi hızlı çıkalım Cade Cunningham. Git çembere, git çembere. Yap asistini Jalen Duren. Nereden döndün? Neyse sayı. Alakasız bir yerden döndü. 121-120. Bir sayı öndeyiz. Son 24 saniye. Buraları savunmamla ünlüyümdür. Buraları çok iyi savunurum. Yapma yapma. Dillon Brooks gelir gelmez atma. Tamam güzel güzel. Cade Cunningham'e ver. Cade Cunningham'e ver. 15 sayı 10 asist yapmış Cade Cunningham'da. Şimdi bu maç bize bir şeyler öğretmiş olmalı. 1. Dış savunmacımız yok. 2. Marvin Bagley NBA tarihinin en iyi uzunu. 3. Bir tane de böyle sert bir adam lazım bu takıma. Fred VanVleet çembere gitti. Turnikesini attı. Böyle darbuka falan arabesk. Böyle nasıl bir adam lazım biliyor musunuz? Draymond Green ama adam dövmeyen. Draymond Green ama suç işlemeyen bir Draymond Green lazım bu takıma. Cade Cunningham en önemli yerde kaçırdı. Kaçırmadı kaçırmadı. En kritik yerde kaçırdı. Cade Cunningham konusuna bak, büyük soru işaretleri oluşuyor kafamda yavaş yavaş. Hayır, bu maç uzamayacak. Bu maçı uzatmaya götürtmeyeceğim. Hayır. Alperen'den perde geldi. Fred VanVleet üçlüğünü yolladı. Fred VanVleet isabetsiz. At tam sağ çembere at. Çembere at.
Ah, az kalsın sokuyorduk. Kazandık. Kazandık. Sahaya atladık. Takımımızı gördük. Eksiklerimizi anladık. Güzeldi. Ama galibiyet kötü oldu <laughs> şimdi. Maç bitti. O yüzden artık söyleyebilirim. Galibiyet kötü oldu. 19'a 20'yiz. Bakalım ne durumdayız. Şu playoff potasından çıkın artık. 6.'yız. Bu doğuda ne kötü ya. 19'a 20 giderek 6.yım. Ya batıda 19'a 20 gitsem 8. oluyorum. Hatta ne 8'e? 11. oluyorum batıda. 19'a 20 gitsem. Burada 6.yız. Takımı boşaltalım. Takımdaki boş adamlardan kurtulalım. Victor Oladipo'nun sözleşmesi bitecek. James Wiseman'in sözleşmesi bitecek mesela. Ne yapacağız bunun sözleşmesiyle? James Wiseman'in sözleşmesi bitecek. Uzatacak mıyız? James Wiseman nasıl bir sezon geçiriyorsun? Ya eğer 36 dakika per 36'ya bakacağım burada. 36 dakika oynasaydı ne yapardı? 16 sayı 11 rebound. Ya hiç fena değil biliyor musun? Ama 6 sayı 4 rebound az oynadığı için. Üçlük yüzdesi %37. Davion Mitchell yedek point guard'ım. Zaten 5 dakika falan süre alıyordur. Ya mesela Marcus Morris sevmediğim bir adam ama 35 günü var, takaslayamıyoruz. Takaslayamıyoruz. Isaiah Livers genç oyun. Genç dediği 25 yaşındasın sen ya. Isaiah Livers yerine veteran bir adam alamıyor muyuz? Taj Gibson. Taj Gibson mesela. Sertlik katmaz mı? Sertlik katar. Soyunma odasına sertlik katar abi. Takım arkadaşlarını tokatlar ve bir tane de draft hakkı veriyorlar bana. 2024'te Dallas Mavericks'in. Kontratı bitiyor mu Taj Gibson'ın? Kontratı da bitiyor. Abi takıma böyle bir abi lazım. Alıyorum bunu. Isaiah Livers'tan yol olmaz zaten. Alıyorum bunu. Şimdi Jaden Ivey konusunu bir düşünmemiz lazım. Marvin Bagley 80 overall. Jaden Ivey 81 overall şu an. Jaden Ivey'den nasıl çıkabiliriz? Jaden Ivey genç bir oyuncu. Jaden Ivey karşısında ne alabiliriz? Yine genç bir oyuncu ama yani takımında çok başarılı olamamış bir genç oyuncu şu ana kadar. Ya aslında buradan mesela OG Anunoby'ye gidebilir miyiz? Toronto Raptors'ta. OG Anunoby sakat. 26 yaşında 81 overall bir 2 numara. Savunmacı demişken OG Anunoby hiç fena değil yani. Scottie Barnes'ı da Toronto'nun takaslamak istediğine yönelik söylentiler vardı. Ama mesela Jaden Ivey karşısında Scottie Barnes'ı takaslamazlar tabii ki. Ne yapsam? Bunu takas çok gerçekçi gelmedi bu takas bana ya. Jaden Ivey Scottie Barnes takası çok gerçekçi gelmedi bana. O yüzden yapmayacağım. Şimdi ben dış savunmacıyı nasıl bulabilirim? Aslında Oladipo var ya. Oladipo var. Ben şöyle bir şey yapacağım. Al bakayım. Takasın son gününe kadar nasıl gideceğim biliyor musunuz? Victor Oladipo'yu ilk 5 başlatacağım. Şu an Monty Williams da böyle bir şey yapıyor. Jaden Ivey'i kenardan getiriyor. Çünkü sebebi savunmacı olmaması. Ama sanki Killian Hayes savunmacıymış gibi. James Wiseman çok az süre alıyor. Niye? Yani Jaden Ivey'i yedik. Özetle Jaden Ivey'i ham yaptık. Cade Cunningham'e 26 dakikasını verelim. Isaiah Stewart, Jalen Duren. Isaiah Stewart yerine de Marvin Bagley'i başlatmayayım gerçi. Marvin Bagley ikinci beşin skoreri gibi olsun. Furkan Korkmaz'a da bir 4 dakika verelim. Keyfi. Şimdi Washington'ı muhtemelen yeneriz. Minnesota, Milwaukee. Buradan bir galibiyet iki mağlubiyet çıkarmamız lazım. Washington'ı yeneriz. Washington'a yenilirsek ama büyük kutlarız. Aa, Washington'a kaybettik. Minnesota'ya zaten kaybederiz. Anthony Edwards falan var. Milwaukee'ye de kaybederiz. Milwaukee'de Damian Lillard, Giannis güzel. Güzel.
Güzel, bir tane daha kaybet. Ya kazanma abi işte. Back to back'i kazanma. 20'ye 24. Washington'a bir daha kaybediyor muyuz? O zaman işte. O zaman istediğimiz yerde oluruz. Kaybettik. Oklahoma'yı zaten yenemeyiz. Takas teklifi var. Bir takas teklifine bakalım. Jalen Duren'le James Wiseman'ı istiyorlar bizden. Karşılığında Mark Williams ve Miles Bridges'ı veriyorlar. Hadi abi git başkasıyla eğlen ya. Jalen Duren'i verir miyim ben sana? Oklahoma maçını da oynayalım. Güzel güzel. 20'ye 26. İstediğimiz yerdeyiz. Olmaktan korkmadığımız yerdeyiz. Yine 9.'uyuz ya. Bu doğu çöplüğü ne ya? Yine 9.'uyuz. 20'ye 26 gidiyoruz. 9.'uyuz. Ben 13. falan olmak istiyorum. Toronto'nun üstündeyiz. Brooklyn'in üstündeyiz. Orlando'nun üstündeyiz. Boston'ın üstündeyiz. Boston Nation var burada be. Boston'da sakat da yok yani. Jaylen Brown var. Jayson Tatum var. Ha şey sakat. Jrue Holiday sakat herhalde. Evet. Jrue Holiday sakat. Indiana Pacers oralarda mesela. Indiana Pacers oralarda, Boston oralarda, biz değiliz. Yakın geçen bir maç olursa aslında son çeyreğini falan atlamak istiyorum bir tane daha. 113-112. 1.28 atlıyorum. Kazanmaya çıkıyorum. Her zaman gibi kazanmaya çıkıyorum. Yani bu takım maç sonlarını acaba oynayabilecek mi? Donovan Mitchell öne geçirecek bu arada. Direkt fauldeyken atladığımız için Donovan Mitchell öne geçirecek. Davion Mitchell yerine Jaden Ivey al abi. Victor Oladipo yerine Furkan Korkmaz al. Isaiah Stewart yerine Marvin Bagley. Maçı kapatan 5 tercihimi yargılamayın sakın. Cade Cunningham üçlükte boş kaldı. Pasını verdi. Isaiah Stewart fake'ini gösterdi. Davion Mitchell boş. Eyvah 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 eyvah. Cade Cunningham step back üçlüğünü yolladı. Cade Cunningham kaçırdı. Max Strus, Max Strus durdur abi. Durdurun abi. Hayır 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 ya. Ya savunma bu takımın en büyük eksikliği savunma ama şimdi de iyi olmayan bir oyuncu almamız lazım. Ulan son molamızmış. Yanlışlıkla mola aldım. Şu an an itibariyle iyi olmayan ama ileride gelecek vadeden bir savunmacı. Aklınıza geliyorsa yazın beyler chat'e böyle bir oyuncu. Jalen Duren perdeye gelecek misin bugün? Teşekkürler. Teşekkürler. Cade Cunningham spinini attı. Köşede Furkan var. Jaden Ivey var. Gel bakayım Jalen Duren. Jaden Ivey orta mesafesine gitti. Jaden Ivey isabetli. Jaden Ivey orta mesafeden şutunu soktu. Jaden Ivey de bunları sokabileceği için aslında yollamak istemiyorum. Ya mesela şeyi de seviyorduk. Anfernee Simons. Anfernee Simons gibi bir adam Jaden Ivey. Charlotte serisindeki Anfernee Simons'ı hatırlarsanız o tarz bir adam. Ama Mikal Bridges'i aldığımızda orada daha başarılı olmuştuk. Çembere, çembere, çembere. Furkan Korkmaz üçlüğünü yolladı. Furki. Furki isabetli. Bu yüzden koydum sahaya bu adamı. Bu yüzden koydum. Furkan Korkmaz isabetli 118-118 yapıyor. İşte bu, işte bu, işte bu. Devam, devam. Savunma abi, savunma abi. Darius Garland pasını verdi Donovan Mitchell'a. Şimdi Jaden Ivey ile nasıl savunacaksın ki? Darius Garland'la Cade Cunningham'le zıpladık. İsabetsiz. Rebound'u alamadık. Mobley turnikesi isabetsiz. Uzatmaya gidiyoruz. Cade Cunningham hiç hareket edemiyor ya. Cade Cunningham çok yavaş. Çok yavaş. Orta mesafesi pasını verdi Jalen Duren'e. Jalen Duren turnikesi faul oldu. Çembere, çembere, çembere. Çok iyi fade away. Çok iyi fade away. Spin jumper geldi Jaden Ivey'den. İsabetli. Ama Cade Cunningham'in driblingleri beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Çok yavaş. Jaden Ivey daha hareketli. Ama bu takımda da gerçekçi olacağımız için yollamamız gereken adam Jaden Ivey.
Jaden Ivey. Jalen Duren 3 overall birden düşmüş ya. Oğlum nasıl düzelteceğiz biz bu adamı? Bu takımın anahtarlarını sana veriyorum hacı. I am agree with the current situation. Hadi lan oradan. Marvin Bagley var abi benim. O zaman Jaden Ivey'i tutarız. Jalen Duren'i takaslarız. Ne diyorsunuz? Dış oyuncu savunmamız gerektiğinde de Ausar Thompson'a veririz. Bunun yerine bir tane 4 numara alırız. Bir 5 maç daha izin vereyim. All-Star'a kadar izin vereyim. All-Star zaten bölümü bitiririz. All-Star'a kadar izin vereyim. Kazanma abi. Maç kazanma. Buradan 2 maçtan fazlasını kazanma. Şu bir olsun. 2 maçtan fazlasını kazanma abi buradan. Jaime Jaquez veriyorlar Jalen Duren'e. Yok sağ ol. Tamam. Aa, takasın son günü gidemiyoruz oraya. Duracağız. Bölümü burada bitireceğiz. 21'e 29'uz. Brooklyn Nets'in draft hakkını almıştık. Onlar ne durumda? 9. sıradayız 21'e 29 iken Brooklyn Nets 10. sırada. Ulan ikisi de lotaryaya kalmazsa ne yapacağız ya? İki tane draft hakkına yatırım yaptık. Ya lig bu kadar kötü olabilir mi ya? 21'e 29'uz, play-in yapıyoruz. Herif bak burada 22'ye 29 12. sırada. 12. sırada 22'ye 29 herif var. Biz doğudayız diye 21'e 29 iken play-in oynuyoruz. Olmaz böyle ya. Ben pick'imi istiyorum abi. Bana pick'imi verin. Boston lig sonuncusu. Oha ya. Daha kötü de nasıl olacağız? Gayet kötü. Bojan Bogdanovic'i verdiğimiz günden beri gayet kötüyüz. Jalen Duren bak eksi 2'ye gelmiş. Jalen Duren'i yollamayabiliriz. Jaden Ivey nerede? Sakatlandı deme. Hayır. Hayır. Takaslayacaktım ben bunu. Jaden Ivey'i takaslayamayacağız. Sakatlandı. Ulan elimizdeki tek değer bu adam ya. En değerli şey bu adam elimizdeki. Jock Landale'ı yollayabiliyor muyuz? Yollayamıyoruz. Onu da yollayamıyoruz. 4 yıllık kontratı var. 8 milyon alıyor. Kim verdi buna bu kontratı ya? Jock Landale'a yıllık 8 milyon kim verdi? Çok kötü bitti bu bölüm ya. Boston draft hakkı 4 yıldız. Şimdi buradaki adamların yıldız olabildiğini özellikle Bill Russell Rebuild'da gördük. Buradaki adamlardan yıldız geliyor. Ama bize mesela en iyi ihtimalle 8-10 arası bir adam kalacak. 8. adam, 10. adam. Ki Alexander Sarr iyidir. Stephon Castle iyi. Buzelis iyi. Risacher iyi. Isaiah Collier çok iyi. Nikola Topic çok iyi. Yani bize iyi bir adam kalacak aslında buradan. 8. 10. olsak da. Uzunlardan birinden çıkabiliriz ya. James Wiseman kontratının son senesi zaten. Kontrat önereceğim falan da yok. James Wiseman'i bir değere çevirebiliriz gider ayak. Ama draft hakkı istiyorum. James Wiseman karşılığında draft hakkı istiyorum. Mesela Boston'ın draft hakkını alıp James Wiseman atıyorum. Davion Mitchell, böyle oyuncuları veririm. Boston da bana Delano Banton'ı verir. 14 milyon kazanan kim var? Al Horford'u verir. Derrick White'ı verir. Hiç fena olmaz bu takas. Takas hiç fena olmaz da Boston niye yapsın bunu? Kötü gidiyor lan. Niye yapmasın ki? Bak şimdi. James Wiseman ve Davion Mitchell. İki tane geleceğinde kullanabileceğin oyuncu vereceğim sana. Bir de bunları da takaslayamıyorum ki ya. Bu takas olmaz. Vallahi çıkmaza girdik. Bu takım uzun seneler boyunca mid bir takım olabilir ya. Mid bir takım da olmak istemiyorum ama. Yani böyle playoff yapar gibiyiz. Play-in'deyiz. En kötü olmadığımız için en iyi draft hakkı bize gelmiyor. Yıldızlarımız ortalama yıldızlar oluyor o yüzden. Ya iğrenç bir şey ya. Jalen Duren'e ne veriyorlar ona da bakalım. Al Horford ve pick. Ulan 2024'ü ver kabulüm lan. 2024'ü ver kabulüm. Al Horford ve 2024 kabulüm. Ne diyorsunuz bu takasa? Jalen Duren zaten mutsuz. Belki hiç düzelmeyecek. Çok iyi, daha iyi bir uzun çekeriz. Alexander Sarr falan çekeriz. Bak bir tane daha birinci tur istiyor.
Taj Gibson'ı istiyor. Budur. Takas budur. Beyler buradan en iyi 3 oyuncuyu falan seçme ihtimalimiz var ya. En iyi 3 oyuncudan birini seçme ihtimalimiz var. Cade Cunningham'in yanına atıyorum bir Stephon Castle koysak, bir şey koysak. Yani Jalen Duren'i o kadar değerli görmüyorum ben. Bu bölümü burada bitirelim. YouTube yorumlarda bunu belirtin. Sizce bu sondaki takası yapalım mı yapmayalım mı? Benim bu konudaki fikrim şu. Açıkçası ben Jalen Duren'i o kadar değerli görmüyorum ve şöyle de bir durum var. Jalen Duren mutsuz bu takımda. Yani morali düzelecek mi düzelmeyecek mi onu bilmiyoruz. Ama eğer bu takası yaparsak ve Boston Celtics kötü gidişatına devam ederse çok yüksek sıralardan bir draft hakkımız olabilir ve drafttan Jalen Duren'den daha potansiyelli alabileceğimiz 4-5 tane oyuncu var. Yani ilk 5'e falan düşse Boston'ın draft hakkı çok daha iyi olur. O yüzden yorumlarda fikrini paylaşmayı unutma. Videoyu beğenip abone olduysan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.